E, bu videoyu en az onuncu kez çekmeye çalışıyorum ama bir türlü olmuyor yani. Nasıl desem, bir türlü şey düzgün çekemiyorum. Sürekli bir şey hata oluyor falan, yeniden çekiyorum. Ya da yanlışlıkla videoyu bitiriyorum. Her neyse işte istek listemdeki şu üç parçayı alırsanız çok sevinirim arkadaşlar. E, hediyelerin videosunu da açacağım. Üstelik istek listemden alanları e, tanıtacağım yani. Lütfen. Pille ase. Her neyse şimdi e, kombin yapacağız. Yeni konu. Evet, ne güzel. Bunları çıkartalım. Burası da siyah. Burası siyah. Burası beyaz. Burası beyaz. Burası beyaz. Yok, burası siyah mı? Yok. Burası da beyaz, burası siyah. Evet. Ya sürekli burası çıkıyor. Her ne ise. Saç yok ki, saç vipsiz bu konuda. Sadece bu var. Neyse, mecbur bunu yapalım. Sizce sarı mı daha güzel olur? Sarı güzel oldu bence. Yoksa siyah mı? Siyah da çok siyah siyah olur bence. Yok, o siyah olunca şeye benzedi. İlk başlarken bir saç veriyorlar ya. Ona benzedi. Zaten onun bir değişik modeli. İyice ona benzemez. Evet, şimdi ayakkabılar bunu yapacağız. Ben az önce de yine bu videoyu çektim, söylemiştim. O da böyle tam şu şekildeyken yarım kalmıştı. Ne yapacağız? Da, da, da. Bakayım mı nasıl oldu? Bu konuda bir altı yok doğru düzgün. Hatta ne doğru düzgünü hiç yok. Bakayım mı daha güzel olur? Yoksa bir mi?
Bu daha güzel olur gibi. Gibi gibi. Sank. Sadece beyaz mı? Uy. Yoksa siyah beyaz. Siyah beyaz olunca böyle grimsi bir şey duruyor. Evet, tek beyaz dursun. Her neyse. Böyle güzel oldu. Bunları da istek listeme ekleyeceğim. Çok teferruatlı bir kombin olmadı. Bir tane de kafasına bir şey ekleyeyim. Yeter. Hatta bunu koyayım. Aynen bak bu çok güzel oldu. Bak bak. Şu da çok güzel olur. Bunu da ekleyeyim. Heh, evet. Böyle güzel oldular. Hepsini ekle. What? Neden böyle oldu bu? Heh, ekledim. Arkadaşlar bu kombin şu an önemli değil. Benim için. Ay. Şuradaki şu kombin önemli. Neyse şunu çıkartayım ben. Evet, şu mavili sarılı kombin önemli benim için. Şu üç parça. Ne kadar olmuş? dört dakika, o daha az olur. Bunları alırsanız çok aşırı sevineceğim. Yani bunları almasanız da olur. Benim için sorun yok. Bir dakika. Her neyse çıkalım. Kombinimizi yaptık. Bu arada M S P'ye gelen yeni dudaklar bir anda kayboldu. Yoklar şimdi. İyi ki almıştım yan hesabıma. Hem de arkadaşlar şeye sevindim. Ee, daha çok hediyem olacak. Mobilden giren arkadaşlarım falan da verebilecek. Ee, şey mobilden hediye verme falan da oluyor. Hediye veriliyor ve yarat, derecelen, yarat ve derecelendire de gönderilebiliyorlar falan. Buna çok sevindim ben. Daha çok hediyem olabilir. Mobilden gelen arkadaşlarım falan. Bir dakika. Bir şey. Selam YouTube mesaj gelmiş. Çevrim dışı oldu ondan dolayı. Gelmemiş. Bu geçen videoda göndermişti. Hayır YouTube demişti. Ben de hayır bir şeyler demiştim. O da bir şeyler dedi işte.
Arkadaşlar biraz sonra tekrar bir video çekeceğim ama bunları e, bir saat aralıklı yükleyebilirim. Değerlerim videosu çekeceğim. Şunu kapatayım. Değerlerim videosu çekeceğim. Çok fazla bir değerlim yok aslında. Ama benim için değerli olan birkaç böyle beş altı kişi falan şey yapacağım. Belki ben onlar için değilimdir ama. Neyse bu videodan hemen sonra yükleyeceğim o videoyu da. Kaç dakika olmuş? altı dakika. Her, her neyse bugünlük bu videomda bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Mucuk.